Endonezya'da 83 yıl önce batılı bilim adamları tarafından keşfedilen Dani kabilesi pek çok ürkütücü geleneğe sahip. Endonezya'nın eski yamyam kabilesi olan Dani kabilesi, Batı Papua kentindeki Baliem Vadisi'nde yaşıyor ve parmakları kesmek gibi gelenekleri içeriyor. Dünyanın en kapalı kabilelerinden biri olan Dani kabilesindeki kadınlar bir akrabanın ölümü üzerine kendi parmak uçlarını kesiyor. Kabile üyeleri cenazeye katıldıklarında parmaklarından birinin üst yarısını kesiyor, külleri ve kili yüzlerine sürüyor. Bir fotoğrafçı bu kabileyi yerinde görüntüledi, bunu nasıl yaptıklarını öğrendi. Kesim öncesi 30 dakika boyunca parmağın üst yarısının etrafını sıkıca iple bağlıyorlar. Parmağını kesen kişiler genelde yakın aile üyesinden biri oluyor. Kanamayı önlemek ve yeni parmak ucunu oluşturmak amacıyla açık yara dağlanıyor. Parmak kesmenin sevilen bir kişiyi kaybettikten sonra acı çekmenin sembolü olduğu söyleniyor. Ancak parmak kesme uygulaması gittikçe çağ dışı oldu ve birkaç yıl önce resmi olarak yasaklandı. Bu nedenle genellikle sadece yaşlı insanlarda bu tarz kesik parmaklara rastlanıyor. Yeni Gine'nin orta dağlık bölgelerinde yer alan bu kabileye ulaşmak oldukça zor. Uzun bir uçak yolculuğunun ardından saatlerce yürüdükten sonra kabilenin olduğu yere varılıyor.